Anoreksiya nervoza bir çeşit yeme bozukluğudur. Genellikle kişi olması gereken kilonun çok çok altında olmasına rağmen bunu kendisini zayıf olarak görmemektedir. Kendini algılamasında, kilosunu algılamasında ciddi bir bozukluk söz konusudur. Genellikle kızlarda görülen bir rahatsızlıktır. Genç kızlarda, yirmili yaşlarda sıklıkla ortaya çıkar. Daha genç yaşlarda başlayan e, durumlarda, daha erken yaşlarda başlayan durumlarda sıklıkla kendini e, alması gereken kiloyu alamama, adet e, puberteye girmekte e, gecikme olarak e, gösterebilir. Anoreksiya nervozalı gençler e, sıklıkla kilolarını koruyabilmek amaçlı e, ya beslenmelerini ciddi anlamda kısıtlayıp çok e, sıkı egzersizler yaparlar veyahut da e, yediklerini kusma şeklinde e, alınan kaloriyi azaltmaya çabalarlar. E, Genellikle e, tedavi konusunda dirençlidirler e, ve kendilerinin kilolarının ne kadar düşük olduğunu anlamada e, ciddi bir bozukluk gösterirler. E, Erkeklerde kızlara göre oranla çok çok daha azdır ancak erkek cinsiyetinde görülebilir. Hafif vakalarda genellikle tedavi ayaktan yapılabilmekle birlikte daha ağır vakalarda çok ciddi kilonun kaybının olmasıyla beraber ödem, sıvı elektrolit dengesinde bozulma, kalpte ritim bozuklukları, hormonal düzensizlikler, kısırlık gibi bulgular çok sık görülür ve ağır vakalar sıklıkla yatarak tedavi görmesi gereken grup içerisindedir.